Arkadaşlar, dün bir doktorla görüştüm. Uzmanlık alanı onkoloji, radyoloji. Müşteri olarak tabii geldi bize ve sohbet esnasında ben ona dedim ki doktor hanım dedim, en çok basit ve en çok anlamsız bir hata ne buluyorsunuz kanser vakalarında, özellikle meme kanserlerinde vesaire. Hani böyle bir püf noktası ya bir özel bir basit bir şey söyleyebilir misiniz dikkat etmemiz açısından? Dedi ki Victoria Hanım, biliyor musunuz kadınların çoğu sütyenle gece yatarlarmış. Yani sütyenle yatağa girerlermiş ve bu aslında çok ciddi bir şekilde diyemem tabii ki, yani ben onun <laughs> mesajını size iletiyorum ama çok enteresan, çok şaşırdım açıkçası. Bilmiyordum böyle bir yüksek bir oranda takip ettikleri bir şeyin olduğunu. Sütyenle yatmak meğerse ileriki zamanlarda göğüs kanserini tetikleyebiliyormuş. Ben de hemen sizinle paylaşmak istedim. Tabii bu konuşmayı yaparken doktor hanım bana dedi ki peki sizin mesleğinizde en basit gibi görünüp ama püf noktası olarak saç sağlığı açısından önemli vurgulayabileceğiniz bir noktası neresi diye sorduğunda ben de dedim ki ne yazık ki insanlar saçlarını kötü yıkıyor. Yani kimisi 10 günde bir yıkıyor, kimisi haftada bir yıkıyor, kimisi 4 günde bir yıkıyor ama saç derimizin hijyene ihtiyacı var. Ve gözenekler tıkalı olduğu zamanlarda saç dökülmesi ne yazık ki tetikleniyor. Dolayısıyla <laughs> hoca bana baktı böyle, nasıl yani her gün yıkanmak lazımken nasıl 10 günde bir, nasıl haftada bir yıkanıyor vesaire. Ben de döndüm dedim ki yani bana göre de sütyenle yatmak bir o kadar da absürt ama sonrasında birkaç kişiyle görüştüm, birkaç arkadaşımı sordum. Gerçekten sütyenle yatan varmış ve tabii ki benim mesleğim trikoloji olduğu için ne yazık ki saçı kötü yıkayan çok hanımefendi ve beyefendi var. Dolayısıyla o da bir organ, bu da bir organ. Saç sağlığı açısından bu tarz yanlış hijyen alışkanlıklarınız ileriki aşamada saç kaybına sebebiyet verebilir. Küçük bir püf noktada sütyenle yatılmaması gerekiyor. Takipte kalın. Bye.